Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Cem arkadaşımla oyundaki en OP silah M110'u size göstereceğiz. Arkadaşlar bu silahı alın. Başka silah almıyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Videoda da göreceksiniz. Hem taramalı olarak hem de sniper olarak gayet iş yapıyor. Marksman Rifle diye geçiyor. Ya fiyatı level farkıyla 10.000 20.000 olabilir ama gerçekten parasını 2-3 saatte çıkarır.
Yok lan. 20 bin olmaz. Bana 8 bine geldi.
Yok lan, hani diyelim ki biri yeni başlamıştır. Hani direkt bu silahı alır.
Ha doğru. O zaman olur.
O zaman olur. Ama normal kişiler benim videomu izliyorsa 10 level 12 leveldir. O zaman en kötü 15 bine patlar. Gel şey yapabilirsin ya, alarmı çaldırabiliriz.
Çaldır kanka. Bir saniye geliyorum hemen.
Ya da dur şöyle. Aa, mezarını kazıyormuş şu arkadaş da. Oradaki neyi gördü acaba?
Biri bende biri sende.
Tamam. Onu da ben alayım. Onu sen al.
Alamadım.
Ben vurdum. Dur şarjörü değiştiriyorum, sen vur onu.
Açı yok ona benim.
Benim var. Şunu vur. Oh adam bir...
Tamam koyayım.
He.
Yaparız lan hadi gel.
Gel gel hadi gizli gizli dur. Geliyor gene. Adam kalmadı usta. Aa dur, şu açıyı şöyle değiştirelim.
Aa, vur vur vur. Nerede lan? Heh. Tamam ben reload veriyorum, vur onu. Aa açı yok benim ona. Heh.
<laughs> E bitti abi.
Oğlum bunlar böyle
Bitti abi. Arkadaşlar video bu kadardı galiba. <laughs> 16 kişi kaldı, onlar da evde.
siktir et gel girelim evlere ya.
Alarmı öttürmeyek gel.
Ama evleri öttürmeden yapmak imkansız.
Nasıl imkansız? Bize hiçbir şey imkansız değildir babu.
Baba ne amına Kastamonulusun sen.
Evet. Direkt Kastamonu benim. O 12 kişi kaldı abi. Yarısı nerede bakalım. Ha, 2 kişi evlerin orada, 2 kişi başka bir evde. Diğer ikisi orada, biri şurada bir yerde. Tamam abi.
Ama bir alarm verirlerse yarrağı yeriz.
Bir şey olmaz, adam bitti ki. Gel şu ana eve girelim.
Oğlum, ama bak şimdi gizli gizli çok fazla.
Ama loot pickleyerek girek.
Gizli gizli çok. Allah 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 Allah.
Lan!
Hayır. Heh.
Oh! Son anda.
Vurdum.
O nasıl bugdu lan? Kaç kere sıktı?
Bilmiyorum, taradım taradım vurdum vurdum gitmedi.
Şurada bir yerde bir tane daha sniper olacaktı galiba. Dur bir M'den bakalım. Evet, orada iki sniper var. Bizi görmez. Şu tarlaların orada biri var. Dur ben bir vurayım bir onu. Ölecekler, haberleri yok.
Bu arada bu ana hedefin evine direkt bam güm de girebiliriz ha.
Yok yok, girmeyek.
Bomba atsana kanka, bomban var mı?
Ah, almadım ya. Yok yok oğlum, sessizce bitirek belki başarım verir. Dur ben lockpick diyeceğim. Şey, shift basmayak mı?
Gel gel o zaman gel. Gel lockpick'le gel.
They'll never attack during the day, right?
Bak bak konuşuyor.
Ben tabancayı hazırladım.
İçeride bir tane adam olacak. Dur camdan bakalım. Yo, içerideki odada.
Hızlı al al hızlı. Lockpick'le ben direkt tabancayla girip vuracağım.
Oo, zormuş.
I'm gonna fall asleep at this rate.
Aç abi.
Ha, şu an alarm verirlerse çok çok fazla olacaklar.
Dur.
Aç.
Açıyorum. Heh.
Gel. Koy.
Dur bununla lockpickleyeyim.
I hear gunshots. We're under attack. Multiple gunshots.
O ne lan?
Aa! Aa! Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır.
Hayır, vur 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 vur. Hayır ya. Ya senin kafana sokayım.
44 onlar yukarı çık, daha çık, geri daha çıkmalıyız gel.
Nereden gördün ya?
Oo oğlum nereye geldi lan onlar o kadar? Oha oha.
Aa. Cam basıyorum.
Düştüm oğlum. Kanka. Azıcık dressing almayı unutmuşum ben. Hiç almamışım hem de.
Sen de koştu bana. Arkan arkan Maşet. <laughs> Gel gel. Bak sessiz yaparız biz burayı.
Kanka ama bak biz ilk başta şansa o kadar hızlı hızlı tak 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 diye vurduk.
Yok yok, hallederiz gel. Sadece bak birimiz oranın arka kapısından, birimiz ön kapısından girecek.
Dur reset çekeyim.
Flash bombası var mı lan oyunda? F1, Vogue 25, Flare, M83, M. Heh, buldum. Flash buldum. Aldım.
El bombası da al, el bombası.
Onu da alayım Usat. Bu ne? Lenstik kompas. Kompas pusula. Normal pusula mı lan bu?
Bilmiyorum, attım. Al bana bombe. Gel gel hadi gidelim. Helikopterle gidelim bu sefer. Daha hızlı olur. Tam da yapıyorduk yani.
Koşamıyor lan. Bekle dur. Bekle kanka dur. Ayarlardan bir şeye bakmam lazım.
Ben de kayamıyorum. Ben o sırada motoru çalıştırıyorum. Hatta arkadaşlar şimdi şöyle de bir planımız var. Cem de GTA 5 Enhanced indirdi. İkimiz birlikte drift yarışı yaparken video çekmeyi planlıyoruz.
Yapılır. Ama okul açılıyor.
Ya okullar açılacağı için tabii video düzeni bozulacak da bir gün video gelecek, bir gün gelmeyecek. Öyle aralıklı aralıklı çekeceğim. Yani siz de kusura bakmayın ama yani hayallerimiz var biraz. Kötü olsa da. Bol. Bol. Sis var ama sorun değil, ben uçarım. Sniper bizi görmez değil mi helikopterdeyken?
Kanka görme ihtimali yüksek.
Kürt sniper çünkü o. Bizim daha evet şu da. Tamam. Şöyle yavaş yavaş videoda rezil olmadan.
İndir beni. İple.
Dur dur. İple değil, normal ineceğim. Başardım lan. Aa bak 38 kişi kalmış. Bak yarısını bitirmişiz. Daha az kişiyle başladı bu sefer. Bak sen azıcık yukarıda kal. Ben azıcık yanda kalayım, öyle vuralım.
Sis dağılsın öyle.
Haklısın. Ama bu uzun sürer ya.
Kanka sis dağılsın öyle yapalım bence.
Bence gel başlayalım bak. Benim lazeri görüyorsun değil mi? Bak ben şuradakiyle başlıyorum. Vurdum.
Kanka senin lazer bende alakasız yerlere gidiyor. Nereye gittiğini görmüyorum yani.
Ne alaka?
Sen mesela sağa bakıyorsun, solda gözüküyor lazerin. Oyunda öyle.
Sniper baba Pro öldü.
Oyunu ayarlayamamış. Bak ben şu kuledeki sniper, heh sen aldın. Önce uçlardakilerden başlayalım.
Şurada da
En uzaktaki adamları vuralım önce.
öl lan. 4 mermiye öldü sniper.
Bak. Ha, kendi vurduğun cesetlerin etrafını koru.
Tamam.
Alarm. Alarm.
Sen oraya bak, ben o diğer cesetlerin olduğu yer bende.
Alarm.
Şarjör değiştiriyorum ben. Vururum ben onu.
Kanka aa, alarm iki tane iki tane.
Dur, o uzaktaki bende. Vurdun sen. O benim. E abi gene bitti bunlar. Aa, onu vur.
Aa, açı yok.
Onu vur.
Yok ki, açım yok.
Sıçtık.
Neyse, siktir et. 45 oldular amına. 4 katı destek gelmesi ne ya?
Helikopter de geliyor, Humvee'ler de geliyor. İkisi aynı anda geliyor. Helikoptere zıbanacağız ilk. Hatta bak ben aracı şuradan görüyorum. Oradan vurur muyum lan?
Oradan sen vurabilsen silah menzili yetişmez.
Yo yetişiyor, hasar veriyorum. Videodan bakarsın.
Bekle ben de deneyeyim.
Aa bak vuruyorum vallahi, kan sıçrıyor.
Hop mermi.
Helikopter, helikopter. Helikopter arkadan geliyor olabilir mi?
Hı, şu yandan geliyor. Bak helikopter sniper indirmiş. Ha, o değil, yok.
Heh, geldi bir Humvee. Sürücüyü vuracağım. Sürücü değil makine. Ah, sürücü öldü. Çektik.
Diğeri de geliyor bak. Yolda düş. Diğeri gelir gelmez direkt vurman lazım sürücüsün. Çünkü o direkt çok geldiği gibi indiriyor.
Vururum vururum.
Geldi.
Vurdum sürücüyü.
Heh.
Oğlum gerçek hayatta da askerde acaba keskin nişancı okulu mu okusam lan?
Çok zor oğlum onların işi.
Ama şimdi gerçek hayatta bu bir değil. Burada oturduğumuz yerden vuruyoruz anasını satayım. Gerçek hayatta onun rüzgarı var, ne bileyim nişan alması var, silah tutuşu var.
Fazla da gaza gelmeyin.
Helikopter yok kanka.
Evet, ondan ben de bir şüpheliyim. Ben şu bizim helikopterin motorunu bir kapayım mı?
Kapa kapa.
19 kişi kaldı.
Oo, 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 oo. Üçünü görüyorum ben şu an orada. Dur artık bir yerde dur artık.
Heh, kafam rahat. Gel lan gel, o kadar bomba aldık, hadi gel aşağı inek.
Dur bekle, cam basayım.
Şimdi nereden atlayabiliriz?
Atlayak mı hadi.
Paraşütle. Dur. Yer bulak. Bak şurada burun gibi bir yer var, oradan atlanır.
Nereden?
Gel takip et beni.
Bekle dur. Gel tam buradan gel gel. Şşş.
Geliyorum.
Hı, sen de benim dediğim yere giderdin değil mi? Aynen.
Evet.
Ama ateş ediyor, dur. Ateş edenleri alalım bir. Dur bir. Önce bir görebildiklerimizin hepsini alalım, ondan sonra atlayalım.
Evin içine atacağız zaten bombayı.
Oy.
RPG geçti.
Oğlum.
Dur. Geber. Ben atlıyorum.
Bekle dur, RPG'yi bulalım. Öyle atla.
RPG'yi öldürdüm ben. Atladım da. Ha şöyle gittim. Azıcık canım gitti, bir can doldurayım. Kafanıza flash atacağım ilk başta, sonra ben yiyeceğim bombayı.
Düştüm lan ben. Oha amına.
Nerede? Abi ben oraya çıkamam.
Keşke dedim ben sana atlama diye amına.
Dur dur temizlerim lan 11 kişi. Yarısı binada zaten.
Helikopter de süremiyorum ki geleyim.
Gençler şeytanınız bol olsun, bomba geliyor. Attım vallahi bombayı içeri. Ne? Aa!
Ne oldu?
I see one.
Ölmedi. Niye? Şunu al bakayım. Aa, bomba etki etmedi bunları. Neden bilmiyorum.
İçeri atabildiğine emin misin?
Evet. Attım abi, bayağı içeriye attım. Videodan bakarsın, içeri girdi. Köşede hasar almadılar.
Farklı odalardadır ondan.
Odalara falan kaçma zekaları varsa ondandır.
Bu oyunda nedense normal oyundaki NPC'ler gibi çalışmıyor bunların hakları. Bunlar daha zeki. Bu da beni uyuz ediyor. Ay sen makineli tüfeğe mi geçtin sen? Ben niye seni vuramıyorum?
Yarın okul var.
Evet, okula başlayacak diğer bütün arkadaşlarıma da geçmiş olsun diliyorum.
Yarın kanka. Arka sırayı kapa.
Abi ben de düştüm ya. Makineli tüfek de arkadan bastı beni maşetliyle. Gelebilir misin? Hazır gel de sıfırlanmasın bura.
Yok oğlum, nasıl geleyim? Nasıl geleyim oğlum?
O zaman mecbur böyle yapacağız. O zaman ben bir videoyu kapatmadan önce silah bir kendi loadout'umu bir göstereyim arkadaşlara. Onlar da belki isterler.
Hı hı.
Arkadaşlar silah loadout'u böyle. Şu mermiyi kullanıyorum. Hem 20'lik magazin olduğu için. Bu kaçlık magazinmiş? Bu da 20'lik. Aslında hepsi 20'lik de. Bu Gen 3 daha güzel duruyor. Şu anda normalde burası beyaz gözüküyor ama normalde sarı bu. Grip olarak alttakini kullanıyorum. Yani silahın az sekmesini istiyorsanız arkadaşlar en ağırını takın. Ha, burada en alttaki en ağır. Scope'um P4FL. Adı burada. Aratıp bulursunuz. Ondan sonra çıkışta Previous State yaptım burayı. Ardından lazerim Iron Gillette diye şu pahalı olandan arkadaşlar. En pahalısı büyük ihtimalle oyundaki. Ardından burada bir tane şey var. Flashlight var. Flashlight'ı kullanmıyorum ama alabilirsiniz. Yan dürbünüm bu arkadaşlar. Su 291 PVS.
Tam bir de bipod, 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 bipod. Bipod'u da söyle.
Heh. Dur. Bipod SBRM diye bir şey.
Hem silah
Bipod'u takmanız için arkadaşlar burada Handguard mıydı neydi ha? Handguard side'ı aşağıdakini yapın. Sakın üsttekini yapmayın. Grip'im forward pistol grip. Eğer susturucu takarsanız muzzle device takamazsınız. Ondan baştan söyleyeyim. Onun dışında anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim.
yani silahın.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın, sağlıcakla kalın.